Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle dediğimiz gibi kedi besleyeceğiz.
Birlikte kedi besleyeceğiz.
Umarım güzel olur diyorum. Ben başka bir şey demeyeceğim.
Şimdi biz kedi besleyeceğiz ama bakın burada bir kedi var.
Çok tatlı.
Çok tatlı gözüküyor ama biraz şişman.
Alayım mı anne?
Bakın.
Kamera arkası annem verdi bize.
<laughs>
Mamamız da burada.
Anne yan çek, yan. Yan çek.
Mamamız da burada, harika.
Hadi başlayalım o zaman.
Ama biraz ağır.
Anne yan çek.
Ağır biraz.
Anne yan çek ama.
Hayır, yan çekemem şu anda.
Burada bir kedi var.
Ne?
Anne gitmeden önce hemen gidelim.
Tamam, çağırırız, gelirler zaten.
Evet gelirler
Gel pisi pisi.
Tut sen şimdi.
zaten.
Neyi?
Tut kediyi çek istersen.
Ay. Herkes merak etmeyin, çok uzaklaşmıyor. Gel bak. Bakın.
Kayıtlı mı hala?
Annem şimdi eldivenlerini taktı.
Aa bak sana.
Teşekkür ederim anneciğim.
Aa bak bunu buldum.
Bir.
Bir.
Dur.
Ben üfleyeceğim.
Üfle.
Sonra sen üflersin, daha vardır. Bir, iki, üç. <laughs> Pardon.
<laughs>
Annemi de çeksene. Ay arı bir şey geldi.
Tamam.
Yok yok, bir şey yoktur.
Korkma.
O çiçeğe.
Korkma.
Arkadaşlar Melek biraz böyle korkak. O benim prenses deli san.
Ya yapma öyle.
Hadi bakalım.
Hadi. Al Melek.
Ben aldım. Ay gerçekten bir şey olur mu?
Yapma anneciğim diyorum ama anlamıyorsunuz ki.
Gel.
İyi tamam.
Hiç hiç anlamıyorsunuz yani.
Bunu ben çıkartayım.
Ah.
Ben kamerayla girebilirim anne.
Bunun rengi ne böyle ya?
Bu arada annem eldivenlerini taktı çünkü eli yara.
Sen de al. Ver bana telefonu.
Hadi bakalım. Aa gel. Anne kedi
Anne niye?
Telefonu tamam çağırın ver, ben de sizi
geliyor.
Al.
Gel.
çekeyim işte.
Gel.
Ağacın dibine, ağacın dibine.
Ay anne ben de size mi vereyim?
Evet verebilirsin.
Şurada bir tas.
Koy.
Oha.
O görünce kaçar korkar.
Evet, kedicikler yemeye başladılar.
<laughs> Burada boşalsın.
Hadi bakalım şimdi gidelim başka kediler bulalım.
Hadi bay bay. Anne doldur hadi, kedi gördü galiba İpek.
İpek verecek ona.
Tamam İpek ver. Ay çok fazla koşarak.
Yiyor mu? Korkutmayın, korkuyor şu anda. Uzak durun.
Hadi uzak dur.
Tamam, uzak durun, korkuyor.
İpek, mamayı dök, kaç.
Gördün mü? Korktuğu için yemiyordu.
Yiyor.
Evet, yesin, ne güzel.
Ben de bir tane vereyim.
Şşt, sakın. Hadi şimdi gidelim başka kediler bulalım.
Biraz daha dök. Biraz daha dök.
Tamam gel yeri yer sana.
Hayır dök biraz daha.
Hadi gidelim başka kediler bulalım.
Ay orada var ya yeterince.
Yeterince olmadı. Buluruz inşallah.
Yiyor bak işte.
Şuraya da biraz dökelim. Başka kediler geldiği zaman yesinler.
Nereye?
Ya.
Ver bana bardağını. Niye hepsini dökmedin?
Ben kedi.
Çok mamamız var anneciğim.
Hepsini mi?
Hepsini dök kediye.
He tamam.
Evet. Bak kedicik yiyor.
Gel. Şimdi koku alan kediler gelecek.
Evet. Ne diyecektik arkadaşlara?
Evet.
Arkadaşlar şimdi siz de
Şimdi siz de böyle hayvanlara, ben mi söyleyeyim ki?
Söyle hadi.
Şimdi siz de böyle hayvanlara yardımsever olun. Her gün değil de böyle ara sıra böyle hayvanlara mama vermeyi düşünerek güzel havalarda dışarı çıkabilirsiniz.
güzel kokuyor vallahi.
Aileleriniz de uygun buluyorsa çıkabilirsiniz yani. Biz böyle tavsiye ederiz.
Hayvanlar bizim dostumuz. Onlara zarar vermeyelim.
Evet.
Değil mi İpekciğim?
Hı hı.
Evet. Hadi o zaman gelin biz başka kedi bulmaya.
Tamam.
Çok stresli olan kedilere gitmeyin ki onlar sizi tırmalayabilir korkudan.
Evet. Tut bakalım şu İpek'in kulaklığını ben takayım.
Tak.
Hadi gidebiliriz. Ay.
Al anne.
Ver.
Burada kedi biraz fazla oluyor. O yüzden biri buraya bakalım.
Bence parka bakalım, evet. Doğru söyledi.
Kedi görmesek de bazı köşelere mama dökebiliriz. Onlar daha sonra gelip yerler.
Evet ya, bence de.
Yesin. Ama korkutmayın kediyi. Başka bir yere dökün gelir belki. Ağacın dibine dök. Çağır pis pisi diye. Korkuyor gitme yazık ya.
Gitme! Korkuyor!
Tam dök oraya dök. Ağacın dibine dök gel. Tamam gitme dök oraya.
Gitme korkutun!
Dök dök dök.
Dök! Ay manyak ya. Git hızla koş. Git! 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 Bacak, bu bacak çağırdı.
Hadi gelin.
Hadi kedi bulmaya gidiyoruz. Pisi pisi pisi.
Burada yoktur herhalde.
Ay şuraya ders almaya mı gidiyorlar?
Evet.
Pisi pisi. Ben de oturayım mı?
Ver ben dolduracağım.
Tamam.
Elini sokma.
Durduruyorum videoyu.
Arkadaşlar, anne kedi.
Çağır.
Pisi pisi.
Uzakta.
Gelin.
Koşma, koşma.
Arkadaşlar, anne bir dur.
Koşunca korkuyor. Çağır, pis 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 yap.
Arkadaşlar şimdi biz çok fazla bir kedi bulamadık. Yani 4-5 tane bulduk ama olsun. Yine de belli bir yerlere koyduk. Kediler ya buradayız git. Yine de belli bir yerlere koyduk. Hani şey yapsınlar yesinler diye.
Bence biz buraya da gelin bakalım kokusunu alıyor mu?
Ama ne olur olmaz her yere koyduk. Siz de sizin de yapmanızı tercih ederim.
Pisi pisi.
Yani bunu anneleriniz babanız da tercih ediyorsa siz de güzel bir günlerde veya işte sıcak havalarda çıkıp
Pisi pisi be. Pisi pisi be. Pisi pisi be.
kedilere mama verebilirsiniz veya köpeklere. Hangi hayvan olursa olsun.
Şimdi biraz daha bakayım. Kedicik. Kedicik var ama daha.
Seviyorlar.
Değil mi?
Evet. Gel mama verelim kediye. Gel.
Ay, o nasıl da geliyor? Çok aç bu kedi.
Tamam.
Anne.
Ver, ver, ver.
Orada bak.
Ver. Gel.
Yesin şimdi güzelce.
Bak nasıl acıkmış, gördünüz mü?
Çok acıkmış ya, yazık.
Ya ne güzel yiyor. İyi ki gördük bu kediyi.
Evet.
Anne biz yanındayız ona rağmen yiyor yani. Çok acı.
Evet, çok acıkmış.
Bak şimdi. Bak.
Dur dur.
Hayır, hayır, korkutma,
Yapma.
Gördün mü?
korkutma.
Korkar.
O insana alışkın bence.
Bence de ya, çok görmüş.
Hadi o yesin, rahatsız etmeyelim. 2 bardak boşalttık ona. Doyar herhalde.
Tamam.
Biraz daha koyalım köşeye. Al bunu. Bunu al.
Nasıl yiyor ya?
Ama çok acıkmış.
Ay ben seni yerim. Ay nasıl
Şuraya biraz daha dök.
Yeme sakın.
yiyor? Pıtır pıtır anne ne kadar acıkmış yani belli.
Ya evet, sabah akşam yememiş galiba hiç.
Ya aç kalıyor böyle kedicikler işte. Ara ara çıkıp böyle mama dağıtalım onlara.
Daha böyle kedi 1000 tane var.
Evet anne mamamız bitmek üzere bu arada.
Daha var anneciğim.
Ay.
Gel.
Bitir, hayır bitirmemiş ama.
Gel, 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 gel. Tamam, dursun oradaki, başka kedi gelip yer.
Aa doğru.
Hadi biz uzaklaşalım şimdi. Bayağı koyduk mama ona.
Çok derinden yemiyor galiba.
Hadi afiyet olsun. Ara sıra gider yer oradan da.
Şu köşeye de birazcık koyalım. Başka kedi gelip yer belki.
Evet hadi koş.
Evet anne. Anne doldursana.
Dolduruyorum bir saniye. Aa bak kedicik var. Çağırın.
Nerede?
Nerede?
Geliyor.
Anne.
Ver.
Ah.
Anne ben dökeyim bu sefer.
İpek gel.
Anne 6 tane oldu galiba şu an.
Evet, ne güzel bir sürü kedicik bulduk. Dök yavrum, dök, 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 dök.
Dök yesin.
Allah kahretsin.
Git sen de yavaşça dök yanına.
Hamile galiba.
Olabilir. Çok da güzel, tüylü tüylü.
Evet o yüzden dök dök.
Dök sen de.
Dök dök.
Korkuyor, yavaş.
İpek dök.
Korkuyor.
Hamileyse dök.
Yavaş yesin.
Hadi biz gidelim.
Dök kızım, korkma.
Dök dök dök. Dök.
Dök anneciğim. Dök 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 dök.
İpek dök. Dök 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 dök.
Aferin sana.
Dök çünkü o hamile çok yemesi lazım.
Tamam. Şimdi şu köşeye biraz dökelim, gelin.
Korkma.
Daha sonra başka kedicikler gel.
Çok tatlı.
Nereye? Hala açık. Hani Melek çok yaklaşma korkar. Bak oradan o da yiyor. Ay.
Başka kedi var mı?
Biraz daha arayalım, belki buluruz.
Görünürde yok gibi.
Evet, biraz.
Tam dökeceğiz zaten.
Yiyor hamile.
Şuraya biraz dökelim, gelip yerler sonra. Şu diğer köşeye dökelim biraz.
Şuraları.
Yalnız çok güzel olmuş.
Şu tarafa.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne siz buralara dökün, ben de bak kedi arayayım.
En iyi manzara neresi biliyor musun?
Bardaklarınızı verin.
Anne, en iyi manzara neresi biliyor musun?
Neresi kızım?
Yeşillikler. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü dünyamızın tarafında ve ağaç.
Kargalar da yiyor anne.
Doğru.
Kargalar da yiyor.
Ve ağaçlar. Ve ağaçlar. Neden biliyor musun?
Ah.
Çünkü dünyamızın yeşilleri burada.
Anne Melek bardağını yırtmış.
Önemli değil, yırtılabilir.
Yırtmış mıyım? Yanlışlıkla yırtmışım.
Buralara da mı döksek diyorum.
Dök biraz, dök.
Yanlışlıkla yırtmışım.
Dök hepsini dök, hepsini dök.
Hala video açık mı?
Açık. Al bakalım.
Ay yiyorlar.
Hala yiyor.
Sen de şu köşeye biraz dök.
Çok çok şey vermişsin, bir dakika.
Ver.
Şuraya da
Dök kızım, dök. İpekçim çok gitme oralara.
Anne bir gelir misin?
Al kızım.
Anne bir gelir misin? Bir şey buldum galiba ben.
Ne bulmuş olabilirsin burada acaba?
Ben de çok merak ediyorum.
Ya buraya
Tamam, dök oraya da biraz.
gideyim mi? Buraya mı?
Dökün oraya, gitmeyin. Dökün oraya, bu tarafa gideceğiz.
Buraya mı dökeyim?
Dökün o köşeye bir yere.
Şuraya gidelim bence.
Hepsini dök, hepsini, hepsini. Hepsini.
Buraya da buraya da.
Tam oraya dök sen. <laughs> Kızım dök, tamamını dök.
Nereye dökeyim?
Ver. Ver bardağını.
Bakalım daha fazla kedi bulabilecek miyiz?
Bence buluruz daha. Buralara biraz daha dökelim.
Anne şuraları şöyle dök. Anne geliyor.
Gelsin, gelsin. Yiyecek demek ki.
Ama orada kedi bu.
Kargalar gitti ya oraya.
Ha.
Gelip buradakini yiyecek.
Gel pisi pisi pisi.
Bu başka kedi mi?
Yok galiba.
Bu da hamile gibi değil mi?
Ama bu aynı kedi, oradakinin aynı.
Evet.
Tam kargalar yiyor oradakileri galiba. Kedicik buradakini yiyecek. Gel.
İyi ya.
Hadi ye.
Çok tatlı.
Hadi ye.
Hadi yesin, biz uzaklaşalım.
Sevesim geliyor bu arada.
Yesin hadi.
Ne?
Yer yer sonra.
Ne başka kediler ya.
Anne o da geliyor ama.
Tamam gelsin. Gelsin yesinler. Ne istiyorsun?
Neyse.
Yesinler diye koymadık mı?
Bana geliyor.
Var orada diğer tarafta.
Var var.
Olmadı. Göremedi.
Görürler annem, onlar kokusundan bulurlar.
Gel bak bak orada orada.
Gel.
Heh. Ye ye aşkım.
Tamam, doydu onlar artık. Ondan yemiyorlar.
Aa doymuş yemiyor.
Ver.
Neyse olsun başka kediler yer.
Başka kediler yer onları.
Yerler sonra ya.
Hadi bana da ver. Doldurup.
Ay ben daha fazla.
Sakın basmayın buraya.
Bu da benim olsun.
Dünyamızın daha renkli olması için çiçeklerin kocaman açması gerekiyor.
Aa, bu benim bardağım olsun.
Çiçekler çok güzel bu arada, değil mi?
Bu arada o kadar güzel ki.
Ay. Ama çiçekleri eziyoruz mecbur.
Ha.
Sakın.
Mavi mor. Anne bu niye her yere geliyor?
Sev bence biraz. Sev sev.
Anneciğim. Lan.
Bunlar bizi sevdiler, peşimizden ayrılmıyorlar.
Ay evet.
Çok ona yaklaşma istersen, o biraz korkuyor gibi.
Peki çünkü o çok hamile gibi.
Anne dök dök.
<laughs> Çok sevimli değil mi?
Anne elimden yer mi?
Yemez elinden. <laughs>
Anne bu da aç. Buna da biraz koy ver.
Koydum oraya, yemiyorlar.
O zaman doymuşlardır.
Yerler sonra. Ay anne.
Arkasında durduğun için korkuyor, korkuyor.
Ben korktum bu sefer.
<laughs> Arkasında durduğun için ona zarar vereceksin zannediyor.
Anne bana da ver. Ver. Ben de.
Melekciğim dur kızım, dur kızım.
<laughs>
Ürkütmeyin, yesin hayvan.
Ama bu baka kaldı.
Tamam.
Anne bana da ver.
Anne niye biraz bir şeyler alalım.
Anne o çok baka kaldı yalnız.
Arkasında durduğun için senden korkuyor.
Anne orası da arkası, orası da arkası, ben nereden durayım? Anne biraz oraya da dök.
Şşş, tamam.
Bana da ver.
Al dök bunu ona. Dök yavaşça.
Anne ona da dökelim.
Döküyor, tamam. Bütün mamayı bu ikisine döktük zaten.
Evet.
Dök kızım, dök. Yiyemez içinden, dök. Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim
Yok yok.
Ver.
başka kedi bulmaya.
Eve gitme.
Eve gitmiyoruz, daha mamamız var.
Oh.
Ha.
Ben nereye gidiyorum?
Şimdi bu parkın başka yerleri, buradan çıkalım, başka bir yere gidelim. Kedicikler yiyor.
Anne bunlar
Yesinler.
Buradan çıkıyoruz.
bizi... Ha? Anne bunlar bizi takip edecek ha.
Takip et.
Alır eve besleriz, ne yapalım?
Ha?
<laughs> İkisi de çok tatlı değiller mi?
Evet ama yavru olmadığı için istemiyorum.
Melek de sevinir bu arada.
İstemiyorum diyorum.
İstemeyem.
Galiba bu
Ay.
İstemeyem.
anne Melek bu ikisini takip ederse bizi eve alırız.
Anne bize bakacak.
Evet.
Ha, bu hamile olan bizi hamile olan doğru.
Buradan, buradan. Kenara.
Melek
Evet.
Pazara mı geldik ya?
Pazarın olduğu yere kadar geldik. Durduruyorum videomuzu. Kedi bulunca tekrar devam edeceğiz.
Tamam.
Tamam. Gel.
Duvarın üstüne dök. Dök duvarın üstüne.
Buraya dök.
Bismillah.
Korkacak bir şey yok. Yesin, sakince geçelim biz.
Evet. Sakin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çok güçlü.
Afiyet olsun. Acıkmış.
Melek al bunu.
Aferin.
Tabii şey yapsana. Ben mi alayım?
Hayır hayır.
Alayım mı?
Sen dökmeyecek misin?
Ya ben dökerim.
Dökmeyeceğiz.
Tamam, hadi ilerleyin.
Hani bu çok var. Bundan yarısı da bir yere, yarısı da bir yere.
Kediler geliyor.
Evet arkadaşlar, burada bir kedi evi gibi, kedi yuvası gibi bir yer gördük. Şu an kedi yok ama gelecek kedilere de mama bırakmış olduk.
Evet. Bu yüzden.
Belki gelirler ve yerler.
Hani bir şey söyleyeceğim. Az mı oldu sanki?
Dökelim biraz daha. Geldi geldi gel.
Gel bir daha gel. Çekilin. Çekilin bu yavru.
Ver bardağı. Bardağı ver bana.
Çekilin bu yavru. Dökücüm yaptı anne.
Doldur biraz. Ver bana. Paketi ver.
Allah. Ah.
Paketi ver.
Anne, şuraya mı döksek?
Bu yavru dikkatli olun.
Şuraya dök, şuraya, şuraya.
Yok yok, gelir o, gelir.
Bak geliyor.
Geliyor bak. Bizden korkuyor, gel. Çekilin.
Çekil anne.
Çekilin. Gel kedicik gel. Ye işte, daha döktüm hepsini. Tamam. Çekilin yesin. Çekilin, çekilin yesin.
Niye ya? Anne burada bir sürü yavru kedi gördüm.
Sessiz olun bak, o da geliyor.
Anne ama ya, olmaz ki.
Neden?
Mamamız bitti.
İkisi yemez ki.
Anne bak. Anne.
Gitti o.
O yer şimdi.
Neyse oradan yerler zaten.
Anne mamamız bitti.
Yer şimdi.
Ne yapacağız?
Olsun, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu bitirdik ama kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bizden ayrılmayın.
Evet. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Yorum yazın, bilmiyorum artık. Ama umarım like atarsınız ve beğenmişsinizdir.
Daha bir sürü yeni içeriklerimiz olacak.
Evet, daha bir sürü yeni içeriklerimiz olacak.
Takip etmeyi unutmayın.
Onlarla birlikte hep sizle olacağız. Böyle değişik değişik yaptığımız etkinliklerde hep böyle şey yapacağız. Size göstereceğiz.
Burayı yine hızlandıracağım. Geçecek.
Tamam.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ama dur, içeriklerle sizlerle birlikte olacağız.
<laughs> Hadi parka koşun.
Anne.
Efendim.
Anne o şeyde koşacaktık.